Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok özel bir kahramanın masalını anlatacağım. Sevimli Mantar'ın masalı başlıyor. Bir ormanın en yeşil köşesinde küçük, kırmızı şapkalı, beyaz benekli bir mantar yaşarmış. Adı sadece Mantar'mış. Çünkü herkes onu öyle bilirmiş. Ama mantar sıradan bir mantar değilmiş. Çok meraklı, çok hareketli ve her şeyi öğrenmek isteyen minicik bir dostmuş. Ormandaki dostları, kırlangıçlar, sincaplar ve kelebekler onun bu merakına bazen güler, bazen de aman dikkat et, başına iş açma derlermiş. Bir gün mantar ormanda dolaşırken parlak sarı bir ışık görmüş. Işık öyle güzel parlıyormuş ki gözlerini kırpmadan bakamamış. Merakına yenilen mantar, acaba bu ışık nedir? Güneşten mi düşmüş yoksa yıldızlardan mı gelmiş diye düşünmüş. Ayaklarını küçük kökleriyle sürükleyerek ışığa doğru yürümüş. Yolda sincap Fıstık ona seslenmiş. Nereye gidiyorsun mantar? Şu ışığı bulmaya, çok heyecanlı görünüyor, demiş mantar. Fıstık biraz korkmuş ama mantarın heyecanını görünce ona eşlik etmeye karar vermiş. Beraber ışığı takip etmişler. Ormanın derinlerine indikçe yollar daha gizemli olmuş, rengarenk çiçekler parlamış, kelebekler havada dans etmiş. Mantar her gördüğü şeye sorular sormuş. Neden bu çiçekler gece de açıyor? Kelebekler neden ışığa doğru uçuyor? Fıstık bazen cevaplamış, bazen bilmiyormuş. Ama mantar şunu fark etmiş. Öğrenmek, keşfetmek ve merak etmek dünyayı daha renkli yapıyormuş. Tam ışığın kaynağına yaklaştıklarında karşılarına kocaman altın renkli bir taş çıkmış. Bu taş sanki kalbinin içinden ışık saçıyormuş. Mantar heyecanla taşın yanına koşmuş ve buldum, işte bu ışık diye bağırmış. Ama bilmediği bir şey varmış. Bu taş sihirliymiş ve ona dokunanı bambaşka bir maceraya götürürmüş. Mantar altın rengi taşın yanına yaklaştığında ışık daha da parlak olmuş. Fıstık şaşkınlıkla gözlerini kapatmış. Aman dikkat et mantar, bu taş sıradan bir taş değil, demiş. Ama mantarın merakı öylesine büyükmüş ki geri adım atmak hiç istememiş. Küçük kökleriyle taşı dokunur dokunmaz birdenbire "Vup" diye bir ses çıkmış ve ortalık bembeyaz olmuş. Mantar ile Fıstık kendilerini bambaşka bir yerde bulmuş. Ormanın tanıdık ağaçları yerine gökyüzüne kadar yükselen devasa mantarlar varmış.
Bu mantarların şapkaları gökkuşağı renklerinde parlıyormuş. Mantar gözlerini kocaman açarak "Burası neresi? Benim akrabalarım mı?" diye sormuş. Birden gökkuşağı renkli şapkası olan yaşlı bir mantar yanlarına yaklaşmış. Gülümseyerek "Hoş geldiniz. Burası Bilgi Diyarı. Buraya sadece çok merak edenler, öğrenmek isteyenler gelir." demiş. Mantar sevinçle zıplamış. "Ben de hep merak ederim. Yeni şeyler öğrenmeyi çok severim." Yaşlı mantar ona göz kırpmış. "O zaman sen tam buraya layıksın küçük dostum. Ama bilgi diyarından ayrılabilmen için üç bilmeceyi çözmen gerekiyor." Fıstık biraz korkmuş. "Bilmeceler zor olabilir." demiş. Ama mantar cesaretle "Merak etmeyin, beraber çözeriz." diye cevap vermiş. İlk bilmece hemen ortaya çıkmış. Yaşlı mantar sormuş. "Ben gökyüzünde parlarım, gündüzleri ısıtırım, bitkilere can veririm. Ben kimim?" Mantar hemen ellerini çırpmış. "Bu çok kolay. Güneş." Birden gökyüzünde altın ışıklar dans etmiş ve yolun bir kısmı açılmış. Mantar çok mutlu olmuş. "Fıstık, sen gerçekten akıllısın." demiş. Ama yaşlı mantar gülümseyerek uyarmış. "Daha iki bilmece var. Dikkatli olun. Bazı sorular düşündüğünden zor çıkabilir." Mantar ve fıstık heyecanla ikinci bilmecenin gelmesini beklemişler. Çünkü her yeni soru onlara yeni şeyler öğretecekmiş. Mantar ve fıstık ikinci bilmecenin ne olacağını merakla beklerken gökyüzü birden parıldamış. Rengarenk ışıkların arasından yaşlı mantar gülümseyerek ikinci bilmecesini sormuş. "Benim kanatlarım var ama kuş değilim. Çiçeklerin üzerine konarım. Bazen rengarenk, bazen sade olurum. Kimim ben?" Mantar düşünmüş, kafasını yana eğmiş, sonra da sevinçle bağırmış. "Kelebek!" Bir anda etraflarında yüzlerce kelebek uçmaya başlamış. Kanatlarının rengi o kadar güzelmiş ki mantar ve fıstık gözlerini alamamış. Yolun ikinci kısmı da açılmış. Fıstık mutlulukla "Harikasın mantar, iki bilmeceyi de doğru bildin." demiş. Ama yaşlı mantar hafifçe gülümsemiş. "Son bilmece en zoru olacak. Dikkatli dinleyin." Ormanın sessizliği içinde üçüncü bilmece yankılanmış.
Beni göremezsin ama hissedersin. Bazen hafifçe eser, bazen fırtına olur. Ağaçların dallarını sallandırır, yaprakları uçuştururum. Kimim ben? Mantar bir an durmuş. Fıstık endişeyle ona bakmış. Bunu bulabilecek misin mantar? Mantar gözlerini kapatıp düşünmeye başlamış. Çiçeklerin nasıl sallandığını, yaprakların nasıl uçuştuğunu hatırlamış. Birden yüzüne hafif bir esinti değmiş. Gözlerini açarak sevinçle bağırmış. Rüzgar! Cevap rüzgar. O anda bütün bilgi diyarında kocaman bir alkış duyulmuş. Gökkuşağı renkli mantarlar sevinçle sallanmış, kelebekler havada dans etmiş. Yol tamamen açılmış. Yaşlı mantar yaklaşarak, "Aferin sana küçük mantar. Merakın, cesaretin ve aklın sayesinde bilmeceleri çözdün. Artık bilgi diyarının gizemli hazinesini görebilirsin," demiş. Mantar heyecanla, "Hazine mi? Nasıl bir şey acaba?" diye sormuş. Fıstık da merakla etrafına bakmış. Yaşlı mantar ellerini açınca ortaya parlayan bir sandık çıkmış. Sandık altın değil, kitaplarla, defterlerle ve rengarenk kalemlerle doluymuş. Mantar şaşkınlıkla sormuş. Ama bu kitaplar neden hazine? Yaşlı mantar bilgece gülümsemiş. Çünkü gerçek hazine bilgidir. Ne kadar çok öğrenirsen hayatın o kadar güzel olur. Mantar ve fıstık birbirine bakıp gülümsemiş. Öğrenmenin en değerli şey olduğunu anlamışlar. Mantar ve fıstık önlerinde duran rengarenk kitaplarla dolu sandığa hayranlıkla bakıyormuş. Kitapların kapakları parlıyor, üzerlerinden minik ışıklar saçılıyormuş. Her kitabın içinde yeni bir bilgi, yeni bir macera gizliymiş. Yaşlı mantar onlara yaklaşarak, "Bu kitaplar size hayallerinizi gerçekleştirme gücü verir. İçinde yeni bilgiler, eğlenceli hikayeler, doğayı korumanın yolları ve dostluğu güçlendiren sırlar var," demiş. Mantar sevinçle zıplamış. Ben bu kitapların hepsini okumak istiyorum. Çünkü öğrenmek bana çok keyif veriyor. Fıstık da gülümseyerek, ben de senin yanında olacağım. Beraber okuyalım, öğrendiklerimizi paylaşalım, demiş. Yaşlı mantar sandığın kapağını hafifçe kapatmış ve parmağını sallayarak uyarmış. Unutmayın küçük dostlarım, bilgi ancak paylaşıldıkça çoğalır. Öğrendiklerinizi başkalarıyla da paylaşın ki onların dünyası da güzelleşsin. Mantar ve fıstık başlarını sallamış. Tam o anda altın taş yeniden ışıldamış. Birdenbire etraflarındaki her şey dönmeye başlamış. Vup diye bir sesle kendilerini tekrar kendi ormanlarında bulmuşlar.
Sanki hiç gitmemiş gibi görünse de kalplerinde yepyeni bir hazine taşımışlar. Bilgi sevgisi. O günden sonra mantar her gün yeni şeyler öğrenmeye, arkadaşlarına öğrendiklerini anlatmaya başlamış. Fıstık ise onun en büyük destekçisi olmuş. Ormandaki diğer canlılar da kısa sürede fark etmiş. Merak etmek, araştırmak ve öğrenmek hayatı çok daha eğlenceli ve renkli hale getiriyormuş. Mantar dostlarına dönüp şöyle demiş: Artık biliyorum, en büyük hazine bilgiymiş ve biz bu hazineyi ne kadar çok paylaşırsak o kadar zengin oluruz. Ve böylece mantarın macerası burada sona ermiş. Evet çocuklar, mantarın masalını dinlediniz. Siz de tıpkı mantar gibi merak edin, öğrenin ve bilgiyi paylaşın. Yeni masallarda buluşmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.